İfadesinin değeri kaçtır diyor. Bak bunu parçalayalım bir. Yani dört üst kısmını parçalıyorum. bir çarpı dört eksi log iki tabanında üç diyor. Ee, şimdi arkadaşlar logaritmanın bir özelliği var. Böyle bir durumda yani logaritmanın kendisi üst olduğunda şu logaritmanın üst tarafıyla üst sayının tabanını yer değiştirebiliyorum. üç eksi log iki tabanında dört. Devam. dört çarpı üç. Bak şu log iki tabanında dört ne? Bunu bir yazayım. iki tabanında ikinin karesi olarak yazabilirsin dördü. ikiyi başa at. iki log iki tabanında iki. iki tabanında iki bir yaptığı için burası iki yapıyor direkt. Yani şurası komple arkadaşlar iki, tamam. üç üzeri eksi iki oldu. O zaman dört çarpı bir bölü üçün karesi. dört çarpı bir bölü dokuz. Yani dört bölü dokuz olur. Anlamayan varsa yorumlara yazabilir. Anlamadığı, anlamadığı tarafı.